Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. 7. sorumuzdan devam ediyoruz. Beceri Temelli Testler kitabının 1. ünitesi soru 7. Bakalım çocuklar, bakın genelde öğrencilerimizde şöyle bir kanı oluyor. Böyle uzun bir soru görünce bu soru çok zordur, ben bunu yapamam gibi bir kanı oluyor. Yani benim öğrencilerimde öyle oluyor. Bakın çocuklar, uzun sorularda aslında sorular daha kolay. Soruda size verilen şey bir iki cümlelik bir şey soruyor. Sadece gereksiz detay veriyorlar. Gereksiz detaylar yerine size lazım olan yeri bulup işaretleyin, ona göre yapın sorunuzu. Yoksa soruyu 3 kere baştan sona okumanın size bir faydası yok. Bakalım. Bir soğuk hava deposunda sıcaklık ayarlaması soğutucunun panosuna 0 ve 1 rakamlardan oluşan 8 haneli bir kod girilerek yapılmaktadır. Bakın burada kodlar girmişler. Bu 8 haneli kodun en solundaki hanede yazan rakam 1 ise sıcaklık değeri eksi. Bakın not alarak yazın, yapın bu soruları. 1 ise ifademiz eksi olacakmış. Derecemiz 0 ise artı. 0 ise artı. Bakın size kocaman cümleyi ufacık bir not ile özetledik. Bakalım diğer 7 hanedeki rakam soldan sağa doğru sırasıyla her karenin içine bir rakam gelecek şekilde aşağıdaki işlem şablonuna yerleştirilip yanlarında üslü ifadeler ile çarpılarak bulunan sonuçlar toplanır. Bu toplam işaretinin yanına yazıldığında ayarlanmak istenen sıcaklık değerinin kaç derece olduğu bulunur. Örneğin şu olsun demiş. Bakın bu başlangıcı 1 olduğu için bu ifade ne olacak? Eksi bir ifade olacak. Daha sonra kalanları sıradan yerleştirin. Bakın 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1, 0, 1, 1, 0 olacak. 1, 1, 0. Üslü ifadelerin değeri bakın şuradakiler şunlar 0 olduğu için zaten gidecek. Şu da 0 olduğu için gidecek. Bu da 0 olduğu için gidecek. Size geriye kalan ne oluyor? Şurası oluyor. Şurasının sonucu 2 üzeri 4 16 artı şurası 2'nin karesi 4 artı 2 üzeri 1 2. Topladığımız zaman 6, 22. Biz başta bunun sıcaklık değerine ne demiştik? Eksi demiştik. O zaman sonucumuz negatif olur. Yani bundan bahsetmiş bize bu aşağı tarafta da.
Diyor ki buna göre soğuk hava deposunun sıcaklığını eksi 26 dereceye ayarlanmak istendiğinde panoya girilmesi gereken kod hangisidir? Eksi 26. Bakın eksi olabilmesi için başındaki sayının kaç olması lazım? 1 olması lazım değil mi? Niye? 1 negatif ifadeydi. Şimdi buraya bakarsam şu 0 gitti. Bu da 0 gitti mi? Gitti. Şimdi geriye kalan kodlarımı ben şurada yazarsam, şurayı sizin için temizleyeyim. Şurayı temizleyelim. Şimdi bir saniye. İfadeleri temizleyeyim. Devam edeyim. Şimdi ben A şıkkıyla C şıkkının olmayacağını biliyorum değil mi? Geriye kalan ifadelerimde bir tanesini deneyin. Başa 1'i yazdım, gitti. Devamına yazıyorum. 0, 0, 1, 1. 0, 0, 1, 1. 0, 1, 0. 0, 1, 0. Şimdi şu 0 olan ifadelerin sonucu zaten 0 olduğu için gitti mi? Gitti. Şimdi kalanları bulalım. 2 üzeri 4. 2 üzeri 4 kaça eşitti? 16'ya. Hatta yazmayayım artık. Bunları bileceksiniz adınız gibi. 16. 2 üzeri 3. 2 çarpı 2 4. 4 çarpı 2 8. 16 artı 8 oldu şurası. Ve şuradan 2 mi geldi? Şuradan da 2 geldi. Toplarsam 16 ile 8'i topladım. 24, 2 daha 26'yı buldum mu? Başında da zaten 1 olduğu için bunun sonucu eksi 26 olur. Cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar. Daha fazla içerik için kanalımıza takip edin ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.